Yokken şu an açık.
Evet.
Maçla ilgili.
Bugün güzel bir Kuşadası havası. İnşallah e, başkanım da burada, Muşspor'un başkanı da burada, Sayın Vali Yardımcım da e, burada.
Oo, memnun olduk. Hoş geldin.
Bugün her zaman olduğu gibi her zaman dostluk kazansın, centilmenlik kazansın istiyoruz. E, ama bizim için kritik bir maç. E, yani başkanım kusura bakmasın, inşallah biz kazanırız diye arzu ediyorum. Ama bu bizim centilmenliğimizi etkilemez asla.
İnşallah, inşallah hiç sıkıntı yok.
E, bizim için önemli bir maç.
İyi oynayan kazansın.
O yüzden bugün hep beraber takımımıza desteğe geldik.
Peki.
E, Muş taraftarı burada. E, gayet güzel takımlarına destek oluyorlar. Aynı şekilde Kuşadası Spor e, taraftarı orada. E, centilmence, dostça güzel bir maç olsun diyor.
Teşekkür ederim. Sayın Valim, sizden de birkaç cümle alayım.
Dostluk kazansın.
Peki, teşekkür ederim. Sayın Başkan, siz de playoff'lara kaldınız. Tebrik ederiz. Artık bundan sonra hedef daha yüksek herhalde.
Teş, teşekkür, teşekkür ediyoruz. Vallahi bizim hedefimiz ikincilik. İnşallah maçların sonucuna göre ikinciliği hedefliyoruz, planlıyoruz.
Peki. Peki.
Allah kısmet ederse iyi oynayan kazansın, dostluk kazansın.
Peki.
Teşekkür ediyoruz Kuşadası'nın yönetimine, belediye başkanımıza, vali yardımcımıza.
Teşekkür ederim.
Dünden beri e, ciddi bir şekilde bizi misafirperverlikleriyle şey yaptılar.
Peki, teşekkür ederim. Başarılar.